Evet arkadaşlar, ee, şey işte uzun bir aradan sonra videolara geri döndüm. İşte biliyorsunuz ortaokul ya, çok havalanmayayım. Ortaokul beşe gidince biraz yoğunlaşıyor, bazı öğretmenlere göre değişiyor tabi. Mat hocası biraz fazla veriyordu işte. Hiç zaman kalmıyordu. Kış olduğu için de yani biraz akşamları çok hızlı geçiyor. O yüzden ben de ödevlere dikkatimi verince hiç video ya da tablete bakamıyordum. Şimdi hafta sonu oldu. İyi hafta sonları dilerim. Ee, şimdi böyle yeni bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Cici falan filan. Böyle işte. Bir tura başlayın falan diyor. Son sezon. Stranger Things'te son sezondayız. Vallahi ben hiçbir şey yapamadım. Çok A F K kaldım. Böyle arkadaşlarım işte. Ee, şimdi sesi biraz açayım. Telif yememek için kapatmıştım. Şimdi ilk önce e, ne yapak? Ee, bir tura mı başlasak ilk? Şunu yapalım ya. Şöyle benim işte şöyle hiper şarjı karakterlerim var.
Sneaky time.
Don't mess with my crew. Boring.
Teamwork for the win. Ready for another?
El Primo.
Watch out, here I come.
Böyle. Öbürleri de güzeldi tabii. Ee, şimdi ben ne oynaysam hangisinden? Ne oynayacaktık? Rastgele. Ben şimdi düşüklük sağlayayım ki çok zor kişiler gelmesin.
Will you learn? Hide Detecting seismic activity.
Ödül avı. Ben şimdi ne oynasam ne oynasam ödül avında ne oynanır ki ya? Oynayamıyorum ben. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam ya, çok sıkıntı değil. Önümüzdekiler çok iyi karak çok iyi hesap değil.
Can't believe I have to do this. Uh, back on the grind.
Ya şu eleman çok kötü ya. Şu gümüş Edgar var ya. O çok sıkıntılı bir eleman. Alın siz onu.
Lol.
Ya şu modeme biraz uzağım. İnternet sıkıntısı yaşayacağım. Yok, orayı hiç atlayamam ben şu an. Hayır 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 hayır. O, o an o hareketi yapmasaydım giderdim.
Let's uncover the mystery of history.
O an ben gitmiştim o hareketi yapmasaydım. Adamlar on dokuza kadar gelmişti. Şu karakteri açacağım.
Smell rubbish!
Eşi. Sonra ne açacakmışım? Onu nereden bakıyoruz ya? Ha, şuradan. Şunu açacağım.
Time to take out the rubbish.
Ondan sonra gizemli karakter seçeceğim. Hangisini seçeyim?
Try my latest concoction.
I like trees.
Try my latest concoction.
Şey, Tara'yı seçerim. Sonra efsanevi gelecek. Buradan direkt Amber.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Sonra Kaze geliyor.
Like tea.
Bunları aldıktan sonra. Bir tane kazandık. Bir tane daha giyeyim. Ya en sevmediğim oyun. Tamam tamam. Bayağı kötü hesaplar var. Vallahi bunda şey çok iyi gidiyor ya. Böyle uzaktan Dynamike falan. Aa, tam da Dynamike'lı karakterler geldi. Birisinin galiba Brawl Pass'i var. Çok sıkıntı değil.
Hmm, çok iyi aldık var ya. Vallahi çok iyi. Ölüyorum. Beyler kaçın. Hayır. Hayır vurun. Lan vurun. Lan vursanıza. Ya yapacağınız işi ben. Heh, ver şunların hepsini. Tamam, dokuzu bende. Tamam, çok iyi. on yazdı, on yazdı. Hadi verecek misin? Abi üçten sonra vermiyor. Verdi, verdi. Verdi.
Teamwork makes the dream work.
Ya. Ya kardeşim ama. Ya bakın göstereyim. Hatta göstereyim. Nerede o Chester? Chester nerede Chester ha?
Big reveal!
Arkadaşlar. Lan bakın.
Don't look! What will it be? You gotta burn it on.
Bende bunun hepsi var. Bak hatta buradan göstermeyeyim de. Bak savaşçılar. Şimdi. Bakın. Bende bu var.
Big reveal!
Bu var.
Kind regards.
Bu var.
Run, brawl, explode.
Bu var.
Hashtag life goals.
Bakın Una'ya özel yapılmış olan etkinlikten bunu aldım. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Surprise!
Hepsi var. Ama karakter yok. Vermiyor. Dalga geçiyor resmen. Vallahi son bir maçta oynayak da bırakacağım ya. Okuldan geldim, boynum ağrıyor.
Hangisini alayım? Frank mi? Edgar. Zaten Kenji var bizde. Oy, hepsi Brawl Pass'li.
YOLO! Woo!
İşimiz zor.
Yikes. So unfair.
Yok yok, biz yeniliriz abi bunlara.
I'm lagging. Yikes. I'm lagging. So lame.
Ya belliydi zaten yeneceğimiz.
I'm detecting seismic activity.
Evet arkadaşlar, videomuz burada son bulmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son.
Hand to hand, I drift, betrayed.